İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Size göre A artı B toplamı kaçtır? Acaba kaçtır? Tabii arkadaşlar süre tutuyorum. Farkındaysanız sağ tarafta bir numaratör var. O yüzden bazı hareketlerimle süreyi durdurmaya çalışıyorum. Tabii ki sizler süreyi istediğiniz gibi durdurabilirsiniz. Birlikte çözelim, sonra karşılaştıralım. Bakın nasıl düşündüğümü anlatıyorum. A için iki, dört, altı, on, on altı A diye gelmiş bir parabolik şekil var. iki ile dördü topladığınız zaman arkadaşlar kalemi aldım. Bakın iki ile dördü toplamışlar burada altı. altı ile dördü toplamışlar on. on ile on altı, altıyı toplamışlar on altı. Demek ki A'yı bulurken on ile on altıyı toplayacaksınız. A eşittir on artı on altıdan buradan A eşittir yirmi altı olarak bulmuş olursunuz. Cebimize koyduk. Hocam biz de çözdük dediğinizi buradan duyuyorum. Diğerini renkli kalemle yapalım. Bakın bu defa B'yi bulurken bir, üç, üç, dokuz, yirmi yedi B diye yine parabolik bir şekil çizmişler. Bu da şöyle ifade etmişler. Bakın burada bir ile üçü çarp üç, üç ile üç çarp dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi, dokuz kere yirmi yedi demek ki neyi verecek? B'yi verecek. Peki harikasınız. B eşittir dokuz çarpı yirmi yediden buradan B eşittir dokuz kere de altmış üç elde var. altı, on sekiz, yirmi dört, iki yüz kırk üç olacak arkadaşlar. Bundan sonrası artık işlem. A artı B toplamı soruluyor bana. A artı B eşittir yirmi altı artı iki yüz kırk üçten iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz altmış dokuz. iki yüz altmış dokuz olarak bulmuş oluruz. Muhtemelen sizler de çözdünüz. Aynı sonuca ulaştınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Yine bundan sonraki örüntü sorularımızda ve videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.